Herkese merhaba arkadaşlar. Ankara'da yine yoğun bir kar yağışı başladı akşam saatlerinde. Şu an için herhangi bir yollarda problem yok ama geç saatte başladığı için sabaha kadar da karlı gösteriyor. Yollar tutabilir. Motorla gezmesek <laughs> çok güzel bir hava var şu an. Ama maalesef motora biniyoruz. Durum şimdilik böyle arkadaşlar. Yarın sabaha ne olur bilemem. Belki de eğlenceli videolar çıkabilir sabaha. Birkaç bir şeyler yaparız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.